Bebekler zaten doğumda çocuk doktorunun genel bir muayenesinden geçmektedir. Eğer gözle görülür bir rahatsızlığa rastlanırsa aileyi bir göz hekimine yönlendirir. Ailenin de ileriki aylarda bebeğin gözlerinde bazı anormallikler sezerse o zaman ertelemeden bir göz muayenesine getirmelidirler. Bu durumları şöyle sıralayabiliriz. Bebekler iki aylık olunca emerken annesine bakar. üç dört aylık dönemde de takip yeteneği gelişir ve aile bireylerini ya veya kendisine gösterilen nesneleri tanır. Bu bakış ve zaman gelişiminde bir gecikme olursa, donuk bakışlar gösterirse o zaman kontrol etmek şarttır. Gözlerin birinde veya ikisinde herhangi bir yöne doğru kaymanın var olması, yani şaşılığın ortaya çıkması durumunda, gözlerde verilen göz damlalarına rağmen kesilmeyen sulanma, akma, çapaklanma olması ve bu durumun da düzelmemesi halinde bir gözyaşı kanalı tıkanıklığı belirtisi olabilir. Gözün beyaz tabakası veya renkli göz bebeğinde değişik renklerde lekeler, beneklerin görülmesi, altıncı ayından itibaren önüne konan oyuncakları ayırt edememesi, renklerini karıştırması gibi durumlar önemli sayılır.